Üreticimiz, soğan üreticimiz de haline bak.
Hüseyin telefonunu verir misin?
Hepsi aynı başkanım. Bütün çiftçilerin hali aynı.
Halimiz perişan başkanım.
Ne olur bizi kurtarın.
Yarısı tarlada kaldı.
Sayın Başkanım, 300 kuruşa alanımız yok.
Halim ortada.
Ay, buyurun gelin tarlada 100 dönüm daha duruyor. 300 dönüm sökülmeyik. 300 kuruşa, 350 kuruşa maliyeti oluyor. 300 kuruşa satamıyoruz.
Çiftçi öldü hocam, çiftçi öldü.
Gübreciye, mazotçuya, esnafa gidecek yüzümüz yok. Batmışız.
Senin bu soğan.
Evet.
Bittik hocam, bittik, bittik.
Çiftçimizin hali işte bu şekilde. Genel başkanım.
İlaç bayileri başkanım, tarla tarla çiftçiyi kovalıyor.
Yani Esnaf da aynı durumda genel başkanım.
Zaten
Ben esnafım, lokantacıyım, rezilliğimiz. Ben 14 ay kapalıyız, 3 bin lirayla bizi avutuyor.
Geçen hafta Bakan Bey geldi, 2 tane, 3 tane büyük ağa beraber gittiler. Ziraat Odası Başkanı bir yerde oturdular, yemek yediler, çiftçiler kimse ulaşamadı. Derdini anlatamadı başkanım. Ulaşmaya çalıştık, ulaşamadık. Güvenlik gerekçesiyle dediler, bilmem ne dediler, kimse ulaşamadı.
Yanlarına bile yaklaştırmıyorlar yani.
Her şey güllük gülistanlıktı, her şey 10 numara 5 yıldız.
Tehdit de yapmış, beyan okuttular.
Peki burada bu niye?
Her şeyi göz aldık geldik başkanım. Arkadaşlar bizi polisler, jandarmalar ayrı ayrı uyardılar. Yolu açın, kesinlikle herhangi bir şey yapmayın. Artık ne olacak olsun, çiftçinin hali ortada. İnsanlar
Gerçekler burada hocam. Ağacık başkanım. 50 metre aşağıda soğan tarlamız.
Fotoğraf alacak.
Soğan tarlamız 50 metre aşağıda. Tarlada daha duruyor hala bak. Satamayız, kaç günlük soğan bu? 10 günlük, 15 günlük soğan. Çürümek üzere zaten.
Ben bunu alıp bu hafta şeye koyabilir miyim grubumuza?
Hocam grubuma koy. Şunu al işte. Şu soğanlar. Topal köyünün kendi malı. Mazotçu, gübreci hepsi bir sıkıntı içinde. Motor borç. Yani hepsi gidecek bu sene.
Kaç çocuğun var?
4.
Kaç yaşlarında?
22, 21, 19, 6.
Eyvah, nasıl olacak?
Olacak, ne yapacağız? Çaremiz yok.
Senin?
Ülkemi terk edecek halim yok. Ülke benim ülkem. Terk edemem.
Bu manada demedim. Yani niye terk edeceğiz? Bunlara çare bulacağız.
İnşallah. Sayın Bakanımız geldi, hiçbir soğanla bir bahsetmedi. Buğdayı aldı gittiler, reklam yaptılar. Biz burada ama çaresiz. İşte buyurun. Yalan yok.
Ben geçen defa patatesi, elmayı söyledim.
100 metre, 100 metre aşağıda
Elmaya yapmadılar, patatesi aldılar.